Rusya'ya, Avrupa'dan Afrika'ya kadar pek çok kişi tarafından rağbet görüyor.
Körfez Savaşı'ndan bu yana Şanlıurfa turistik sezonun en verimli dönemini yaşıyor. Daha yaz sezonu başlamadan yabancı ve yerli turistler Şanlıurfa'ya akın etmeye başladı. Kısacası bu yıl terör bu şirin ilimize galip gelemedi. Şanlıurfa'nın en ünlü turistik yeri Balıklı Göl. Bu göl Hazreti İbrahim'in makamı olan dergahta yer alıyor. Burası geçen bir hafta içinde yaklaşık otuz bin yerli ve yabancı turistin akınına uğradı. Tarihi Balıklı Gölü ve dergahı ziyaret edenlerin çoğu hastalıklarına çare bulmak amacıyla geliyor. Çünkü dergahtaki şifalı suyun her derde derman olduğu söyleniyor. Gelen ziyaretçiler Şanlıurfa'daki turistik yerlerden oldukça memnunlar.
E, çok güzel buldum ki üç dört kere geldim arka arkaya.
Buraya gelmek için Marmaris'e gitmedim bu sene. Çok merak ediyordum. Çok beğendim gerçekten, çok güzel.
İlk defa görüyorum Balıklı Gölü ve Halil İbrahim Peygamber Efendimizin doğduğu yeri. Çok enteres, çok enteresan buldum. Umarım bütün Türk vatandaşlarına böyle güzel yörelerimizi görmek nasip olur.
Evet, Türkiye uzun bir tatili bitirdi. Ülkenin en güzel köşeleri.